Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan DEMİRCAN. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle karşınızdayım. Hikayemizin adı Hasan Amca ve Cinler. Hadi başlayalım. İzmir'in Bergama semtinde 1962 yılında o dönem bağlarda çalışan Hasan adında dedemin bir arkadaşı olayı yaşayan şahıs. 4 tane çocuğu varmış zamanında. Bağlarda çalıştığı için de eve uzak olduğundan dolayı çalıştığı bağın hemen önündeki ufak ker bir evde uyuyormuş. O dönemlerde genelde insanların geçimi ya tütün kırmak ya da bağ bahçe işleri, kıt kanaat geçiniyorlarmış. Gecenin bir vakti dedemlerin kapı salınıyor. Sısırıyorlar. Kim bu saatte diye. Dedem kapıyı açmış. Gelen Hasan amca. Kendi evi uzak olduğundan dolayı sanırım ilk aklına gelen yer dedemgilin evi olmuş. Acayip perişan bir haldeymiş. O yaştaki adam ağlıyormuş kapıda. Çok korkmuş. Neyse içeri buyur etmişler. Anlatmaya başlamış. Uyurken görmediği ama hissettiği bir şey ona dokunmuş ve küçük bir ker evde adını söylemiş. O da çok korkmuş, kaçmış. Dedem inanmamış haliyle. Daha sonra <coughs> beraber gitmişler. Zorla götürmüş bizimkiler. Yoktur öyle bir şey diye gidip bakıyorlar. Hiç kimse yok etrafta. Yalvarmış resmen. Sizin bahçede de yatarım ama burada kalmayayım diye o geceyi bizimkilerde geçirmiş. Daha sonraki gecelerde de aynı olay tekrarlanmış. Korkudan sanırım deliriyor adam. Korkudan sanırım deliriyor adam. Hemen hastaneye kaldırıyorlar. Çünkü yaz günü kazaklar falan giyiyormuş. Birkaç hafta sonra dedemlerin kapı yine salınıyor. Gece dedem açıyor kapıyı, karşısında en yakın arkadaşı. Hastaneden kaçtığını düşünüyor. Dedeme garip bir ses tonuyla gel diyor. Gidelim. Korkup kapıyı kapamış dedem de. Çünkü yüzündeki ifadeyi hiç beğenmemiş. Birkaç gün sonra hastaneden ölüm haberi geliyor. Neden öldüğünü bilmiyorum. Bergama'da Ulu Cami'de naaşını yıkarken imamın dediği olay ilginç. Kolunda Arap harfleriyle yazılmış bir iz fark ediyor. Dedeme söylüyorlar. Zaten en son gece eve gelenin ne olduğunu hep sormuştur kendisine herhalde.
Zaten en son gece eve gelenin de ne olduğunu hep sormuştur kendisine herhalde. Daha sonra birçok gece dedem rüyalarında arkadaşını görüyor. Dedem vefat etmeden önce bana anlatırdı bunu. Ben de tırsardım. Şimdi ne zaman gecenin bir yarısı kapı çalsa bu olay aklıma geliyor. Arkadaşlar, videoma yorum yapmayı, hikaye konusunda merak ediyorum. Söyleyiniz. Bir hatam, bir kusurum varsa söylemeyi de unutmayın. Gelin hep beraber dost arkadaş olalım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.